Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Biliyorum beni çok özlediniz. Ben de sizleri o kadar çok özledim ki diyebilirim. Yani gerçekten şu videoyu çekerken heyecan dolu çekeceğim ve editsiz olacak. Bundan sonraki video editli olacak ama geri mi döndüm başlığıyla. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Geri döndüm ama biliyorum ki hepiniz burada LoL bekliyorsunuz. Ama arkadaşlar ben bundan sonra gerçekten LoL çekmek istemiyorum ve kripto yönelik videolar çekmek istiyorum ama şunu söyleyeyim. Hepinize ücretsiz kazanabileceğiniz şeyler anlatacağım. Yani NFT'lerde ücretsiz ayda 2000-3000 dolara kadar kazanç sağlayabiliyorsunuz. Ve benim ayda en az 1000 dolar kazanan ücretsiz bir şekilde para yatırmadan kazanabilen arkadaşlarım da var dostlar. Bunlarla da ilgili kanalın ilerleyen günlerinde sizlere yardımcı olacağım. Ve bunlarla ilgili videolarda çekeceğim arkadaşlar. Hatta bu videodan sonraki videomuz ne olacak arkadaşlar? Ücretsiz nasıl NFT'lerden para kazanabilirim? Şimdi ben şöyle bir şey anlatayım. LoL kanalını gerçekten 3 aydır bıraktım ve 3 aydır NFT'lere play to earn dediğimiz oyun oyna para kazan sektörüne çokça yöneldim ve bunları aslında sizlere de detaylı anlatmak istiyorum ama bu videoda değil. Bu videoda sizlere tekrardan bu kanalı aktif kullanmak istediğimi söyleyeceğim ve en önemlisi, biliyorum 28.000 kişiyiz ve hepiniz belki de beni LoL'den tanıdınız ama ben hepinizin insanlığını, karakterini çok seviyorum ve sizlere artık veda edemiyorum. Yani şu son videoyu çekerken zaten izleyenler varsa neredeyse ağlayacak gibi duygulanmıştım. Bu 3 aydır neler yaptım, 3-4 aydır onu söyleyeyim arkadaşlar. Berkay Berksun Kripto adlı bir kanal açtım. Zaten sizlere söylemiştim. Orada da bayağı güzel kitle edindik, büyüttük ve artık her yerde çekiliş yapıyoruz. Sadece çekilişlerimize kazanarak bile ayda belli bir ücret, yani öğrenciler için, özellikle öğrenciler varsa bayağı büyük meblağlarda ücret kazanabileceğiniz kanallar yaptık. Gördüğünüz gibi Discord'umuzda çekiliş kanalları var. Hiçbir şey bilmiyor da olabilirsiniz. Yavaş yavaş bizimle öğrenebilirsiniz. Ama unutmayın ki burada arkadaşlar paranızı da kaybedebileceğinizi unutmayın. O yüzden ben size bedava nasıl kazanılır yöntemlerini de anlatacağım. Bir de aynı zamanda oyun incelemeleri de yapacağım. Farklı oyunların olduğu incelemeler benim tek sizden istediğim dostlar. YouTube serüvenimde benimle birlikte kaldığım yerden benimle devam eder misiniz? Onu merak ediyorum. Umarım edersiniz. Belki LoL olmayacak ama arada belki size sürpriz LoL videoları da atarım ama zor gibi duruyor. Dediğim gibi benimle birlikte, beni sevenlerle birlikte devam etmek istiyorum dostlarım. Siz de bunu istiyorsanız bir like butonuna basın. Bir yorumlarda sizleri görelim. Gerçekten dediğim gibi sizleri çok seviyorum. Bunu da tekrar tekrar söylüyorum. Bu kanal benim için büyük bir emektir. Kazandığım sizler insanlar bayağı büyük bir hedefsiniz benim için. Çok teşekkür ediyorum herkese bunca yıldır destek için. Şimdi ise buradan sonra birlikte kriptoda hep beraber kazanalım. Hep beraber oyun oynayalım. Hep beraber NFT'lerle ilgilenelim ve hep beraber başka bir seviyede karşılaşalım deyip bugünlük bu videoyu burada bırakıyorum. Bir sonraki videomuzda NFT'lerle ilgili nasıl bedava para kazanırız videosu gelecek arkadaşlar. Tamamen bana zaten tanıyorsunuz arkadaşlar. Sizi yalan dolanın kazancın olmadığı bir yere sokmayacağıma emin olabilirsiniz. Risk olan şeyleri de söyleyeceğim. Risk olan şeyler de buna yatırım yapmak risklidir. Buna yatırım yaparsanız şöyle olabilir diyeceğim arkadaşlar ama bu videoda herhangi bir risk teşkil etmiyor çünkü sadece konuşmak istedim, sizlere sarılmak istedim.
Yani topluluğa da dün mesaj yazdım ama 43 tane beğeni gelmiş. Selamlar, nasılsınız dostlar, özledim sizi demişim. Şimdi de size bekliyorum arkadaşlar, birlikte hep beraber bir şey yaparım. Arada sizin için isterseniz oyun videoları falan da çekerim ama genelde kripto ağırlıklı gitmeyi düşünüyorum. Destek olursanız like, yorumlarla cansınız, iyi ki varsınız. Destek olmazsanız ben sevmiyorum bu işi derseniz de arkadaşlar canınız sağ olsun. Ben sizleri tanıdım, sizleri sevdim diyorum. Ve bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.